Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam yemeğini seçiyoruz ama kağıtlarla. Kağıtların içerisinde çiğ köfte, mantı gibi 4 tane çeşit yazdık. Biri çiğ köfte, pizza, fasulye ve mantı. Bakalım hangisini daha çok çekersek akşam yemeğinde onu yiyoruz.
Başlayalım mı?
Arkadaşlar çok heyecanlı olmaya başladım. Hemen seçmek istiyorum ve pizzayı seçmek istiyorum.
Hadi bakalım seç bir tane.
Hadi başlayalım.
Bakalım ne çıkacak.
Bakmadan.
Bakmadan çek. Bir tane alıyorsun.
Aldım.
Çok merak ediyorum.
Ne çıktı? Hemen göster bize.
Şöyle açayım.
Ne çıktı?
Fasulye, hayır. En korktuğum.
Olamaz. <laughs> Katla.
Deniz Sana özellikle fasulyeyi seçmedim.
Katla. <laughs> Fasulyeye oy verelim şimdi bir tane. <laughs> Sıra Asel'de. <laughs> Katla. Yere düştü bir tanesi. Dur olmaz.
Neyse.
Onu mu seçtin? Tamam aç bakalım. Neymiş acaba? Aç.
İlk önce siz bakın.
Çiğ köfte. <laughs> Tamam çiğ köfteye oy ver.
Ama belki öbürlerinde kötü şeyler çıkabilir.
Ben fasulye yemem.
Daha oy ver.
Bekle.
Sonuçlanmadı ki daha. Şimdi sıra bende. Ay bakalım ne olacak. Açalım.
İnşallah pizzadır.
Açalım. Ay, ne.
Bakın.
Aa, olamaz fasulye.
Fasulye. Fasulye yiyeceğiz. Sanırım.
Ekle.
Bu gidişle.
<laughs>
Bir tur daha yapsak.
Babanın yerine bir seçim daha yapmamız lazım.
Üç tur olsun.
Babanın yerine sen seç Deniz.
Hayır, 3 tur olsun.
Gözünü kapat.
Lütfen. 3 tur. 3 tur olsun.
Dur bakalım babanın yerine seçsin. Aç.
İlk önce arkadaşlara göster.
Of, inşallah fasulye değildir. Çevir.
Pizza.
Tamam pizzaya oy ver. Oy ver. Ama sanırım fasulye <laughs> sonuçta.
Hayır. 3 tur yapacağız.
Ev halkı 4 kişi almış şu an.
Tamam, ben yapıyorum.
Şu an seçim bitti ama.
Bana ne?
Oyun bozarlık yapma.
3 tane var ama 4 tane.
Tamam bir tur daha yapıyoruz o zaman. Peki.
Son tur mu?
Son tur bu. Ne çıktı? Olamaz. <laughs>
Kuru fasulye mi?
Tamam işaretle. Bugün kaderiniz fasulyeden yana. <laughs> Tamam işaretle hadi.
Hayır.
Anne ya ben fasulye yemeyeceğim. Anne ben
Sıra sende seç. Seç.
Hadi seç. Belki de başka bir şey çıkar.
Hadi bakalım, umarım pizzadır.
Bakayım. Pizza.
Aferin kız sana.
Sonunda.
<laughs> Deniz iki pizza çekti.
Ama 2 3.
Hadi sıra bende. Sonra baban çekecek.
Babam nasıl?
Yaklaş. Yaklaş, yaklaş.
Korkuyorum lütfen çiğ köfte, çiğ köfte ya da pizza.
Mantı olamaz.
Mantı.
Mantı.
Mantı bir tık daha iyi. İşaretle mantıyı.
Yani.
Sanırım yine fasulye <laughs> önde gibi.
Ama mantı da güzel.
Şimdi babanın yerine çekim yap.
Ben yapacağım.
Tamam, bu sefer Asel çek.
Hayır ben.
Babanın yerine Asel çeksin bu sefer. Evet.
Asel böyle baksana.
Hayır.
<laughs> Ben bakarım ama.
Hadi artık.
Korkuyorum.
İnşallah pizzadır.
Lütfen fasulye olmasın.
Fasulye zaten şu an önde. Ne çekersen çek.
Sanırım fasulye.
Ya aç.
Evet.
<laughs>
Fasulye. Ciğer mi o?
Fasulye çıktı.
Şimdi ben seçeceğim. Ya babamın yerine ben.
Üzgünüm. <laughs> El sallayın. Fasulye yiyeceğiz bugün.
Babamın yerine ben seçeceğim.
Hayır.
<laughs> Fasulye.
Bir tur daha anne.
Hayır, bir tur daha atamayız.
Bir tur daha bak. 1, 2, 3, 4, 5,
Hayır, hayır. Kurallar belli.
Anne hayır.
6, 7, 8. 8 olmuş.
Tamam, el sallayalım.
10.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Hayır.
Hadi el sallayalım biraz. Üzüldünüz ama. Akşama fasulye. <laughs>